Merhaba millet, Ban TV ekranlarına hoş geldiniz. Total War Attila'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu aralar stack videoyu çok şey yaptım ya. Ha bu arada ticaret yollarından Eblanlarla ne zamandan beri ticaret yapıyoruz ya biz? O kadar gitmişim. Ticaret yoluyla bu Britanya'nın en azından batı kısmını biraz gördük. Bölümü direkt çekiyorum ya. Diyorum stack videolara iyi alıştım. Gerçekten işi kolaylaştırıyor ama genelde yorumları takip edemiyorum. O yüzden EU4 için öyle yorumları takip etmeden bölüm çekme durumum yok benim. Ama Total War Attila ve Warmant gibi serilerde hani zaten yeterince hani en azından oyunu devam ettirecek bilgiye sahip olduğum için genelde yorumlara bağlı kalmıyorum. Bu yüzden stack videolar daha kolay oluyor. Neyse buradan direkt Rotomagnus'a bir saldıralım. Bol bol gemi var içeride. Şuradan affedersiniz ben bir su içeyim. Şimdi Rotomagnus'u bir kuşatalım. Çembere alalım. Buraya ne yapacağımı daha düşüneceğim. Bu arada 19 birimmiş. Bir birimde şöyle atlı alalım. Şöyle turu da sonlandıralım. Abi, buraya kuşatma silahına gerek yok ama şöyle iki tane merdiven dayayalım. Gerçekten garnizonlar çok az ama diyorum ya, o mutlak savunma videosundaki gibi 3'er 4'er tane ordu gelince de savunmayı asıl sizin yapmanız gerekiyor. Hunlar da ilerliyor. Ha, gördüğünüz gibi yan taraftaki şehri yaktılar. Yazık oldu ya. Evet, iki birim geldi. Bir birimi daha getiriyor ve saldıracak bize. Evet. Şimdi ben bunları alırım. İnanıyorum en azından ama az birim var. Ama şöyle bir durum var. Bir tanesi de arkalayacak. Bundan dolayı bir tur bir geri çekil. Gene saldırırlarsa tamamdır, sıkıntı yok. Şöylesine düz bir arazide. Arazi görüntüsü nedir? İdare eder. Bu arada klavyem bayağı tozlanmış ya. Kaç gündür işlemiyor ya. Ondan dolayı toz tutmuş bazı tuşların arası.
Bol bol kohort ve Roma kılıççısı var. Ben şöylesine hafif bir yükselti desteği alırsam sanki pek sıkıntı olmaz. Şöylesine. Şöyle diz abi. Bunda geri fuzuli şeyi doldurmuşum ya. Ciritçi doldurmuşum. Şöylesine. Bir birim atlayı şu tarafa verelim. Tazılar burada. Abi şöylesine de geçin.
Get your shields up! Ready for battle!
Şöylesine. Tamamdır. Başka hangi birlikler kaldı? Bir birim okçuyla. Şöylesine.
Siege artillery!
Abi tazılar şöyle yan tarafta dursun.
Ready for battle!
Şöylesine.
Ready and
Heh, yanlamasına. Direkt şu arkadaşlara da dümdüz ileri verelim. Gene klasik o kargı şeyle, taktiğiyle. Bu arada o kargı taktiğini bizzat bana uyguladılar. Pek hoş olmuyormuş. Multiplayer Attila girdik. Furkan, Davut, ben.
Gods give us strength.
Abi o kargı taktiği biraz şeymiş ya, sıkıntıymış.
Enemy reinforcements have arrived.
Ya sıkıntı derken hani söylediğim için bana uyguladılar. Pek hoş hissettirmiyor karşı tarafa.
Warriors, move out!
Tamamdır, o birkaç aşağıdan gelecek. Şu atlı ne olur ne olmaz dursun.
Advance! Quickly now!
Abi sen kal.
Armed warriors!
Seni şöyle ağır atışa alalım. Çünkü karşı taraf komple zırhlı. Zırhlılara karşı sapancılar ve ciritçiler iyi iş yapıyor. Okçular da ağır atış konusunda en azından iş görüyor.
Warriors eager for
Şöyle 3'e alalım. Hatta bir pozisyon değişikliği yapsam mı diyorum.
Men of the North!
Abi hızlı. Şöylesine ufak bir pozisyon değişikliği yapacağız.
Curse you! Curse you! We will pierce their
Abi siz şöyle gelin.
Warhound'ları şöyle. Hızlı abi, hızlı. Şöylesine. Okçuyu da, pardon, atlıyı da böyle alalım. Okçular ilerle. Siz de böyle gelin. Tamamdır. Çünkü tam yataylama geliyorlar. Bundan dolayı sıkıntı çıkabilir. Tamamdır. Abi çok yaklaşmanıza bile gerek yok. Şöyle olsa da yeterli. Tamamdır, okçular bu atışa başladı. Şöylesine. Hadi be abi. Arkadan gelen kargıcılar var. Tamam, öndeki o sapancılar delik deşik oldu. Tazıları salmayacağım. Tazıları salmak şu an çok gereksiz. Şunları biraz hızlandıralım. Abi şöyle tam ortaya. Tamamdır. Birkaç kişi gitti orada. Abi siz geri gelin. Hızlı. Tamam, birkaçı takıldı ya. Abi dur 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 dur. Kendi adamı kendi adamıma sıkıyor ya. Şöylesine. Direkt şuna delik deşik edin. Tamamdır. Geri kaçarken o bayağı bir hasar yiyecek. Tamamdır. Hadi kaç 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 kaç. Şöylesine. Abi şu kargıcıyı alsana. Sen de şuradan şuna saldır. Tamamdır, o kargıcı diye bir şey kalmadı artık. Tamamdır. Ciritçiler iyi iş gördü şu an. En azından benim işimi gördü. Sen şuradakileri sık. Sen buna. Sen de buna. Sen <laughs> kafana göre takıl. Şöylesine. Abi sen atış yapamıyorsun. Şöylesine ben şu atlıyı generale doğru çekeyim. General saldırsın.
Tamamdır. Şu an iyi gidiyor. Kargıcılar iyi tuttu. Kargıcılar aynen iyi tutmuş gerçekten de. Tamamdır. Şuradan bir tanesini abi bana versene. Ha, tamam, atamıyor o tarafa doğru. Abi şunlara. Roma kılıççılarını saldırın. Abi siz koşuyorsunuz değil mi? Ha şöyle. Onadan öyle mıy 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 gidiyor. Abi şu tazıla da sal. Tamamdır. Şöyle geç. Tamam, bu şeyleri çok hareket ettirirseniz, mızraklı, pardon, ciritçileri çok hareket ettirirseniz rahat bir şekilde size kill alırlar. Ama olduğu yerde kaldıklarında hiçbir alt yapamıyorlar. Açık net söyleyeyim onu da. Şöylesine. Kaç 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 kaç. Şuna saldır abi sen. Sen de şuna. Bunun ödü kopuyor şu an. Bu arada o general charge'layabildi mi? Hayır, charge'layamamış. İki kişi ölmüş daha. General sanki onu dövecek.
Our men have given up and are running for their
Bu arada birimler kaçıyor.
Kill them all!
Şöylesine gidelim. Abi kılıççıları birazdan öne atacağım.
General is dead!
Düşman general öldü mü? Hangisi? Bir ton general vardı lan. Tamamdır. Şu genç kurtlarını arkadan saldırtalım. O çünkü şu an şeye gitti. Direkt okçuya fokuslandı.
We'll kill them all!
Tamamdır.
We will pierce their hearts!
Bu iş bitti. Şu an şu arkadaşlar komple general abi. Tamam, bu şeyler bir şey yapamadı. Atlılar bir şey yapamadı. Abi direkt yakın mesafeden. Lan burada da general kalmış ya. Abi direkt parçalayın. Şöyle dümdüz. Hat çiz.
Tamamdır. Çok birim kaybetmemi 400 kişi kaybetmişiz.
Men are broken and running for their lives.
Tamamdır. Tam şöylesine de okçuları bir dizeceğim. Tamamdır. Bunlar da artık geri kalan kaçanları toplasın. İlerle şöyle. Tamamdır. Şu an gelmeden kaçacak gibi bir durum var. Ordu kaybından dolayı morali bayağı bir düşmüş. Şöylesine direkt. Tamamdır. O şey fokuslandı. Abi kaç sen. Hatta kaçma, şu yukarıya doğru gel. Tamamdır. Baltacılar tuttu. Tamamdır. Şöyle arkala. Arkaladıktan sonra ok yağmuruna tuttuğu sürece hiç sıkıntı yok. Biraz kendi adamımızı da vururuz gibi geliyor. Zaten kaçtı.
A glorious victory will soon.
Tamamdır. Hiç gerek kalmadı abi. Boşuna kendi adamını oklama. Şu anda paramparça ettiler orayı. General de kaçıyor. General orada. Oydu galiba yani. Bilmiyorum. <laughs> Çünkü tek pelerinli oydu. Parçalayın abi. Tamamdır. Kıl payı mı? Ay. Gerçi evet yani ciritçilerden fazla feragat ettim. Ama gördüğünüz gibi hani bir şey vardır ya, deyim vardır ya, çift tarafı keskin kılıç. Abi, ciritçiler de şu an o işi gördü. Hem kendilerine zarar verdiler hem de düşmana fazlasıyla zarar verdiler. Ciritçiler de iş görmüş, baltacılar da. Tamamdır, sıkıntı yok. Ulan sadece o tazılardan şeyleri saldım. Köpekleri saldım. Daha kendileri bile saldırmadı. 30'ları da 2 kişi almışlar. Tamamdır. Kral öldü galiba. Bir generalleri öldü ama. Yani genel değil, direkt ordusu öldü. Oha, bir ordu daha mı var? Oğlum bir ordu daha getirirsen çok pis söverim ama. Tamam, İspanya'ya döndü.
Ha, kral orada sıkıştı. Bakalım. Bol bol atlısı var. Abi sen bir tır geri çekil.
Finding shelter.
Tamamdır o şey garnizondaki Roma ama ayıp oluyor. Uf, Auxiliar Palatina var. Dur bakalım. Alabiliriz, biraz kaçarak oynamam lazım galiba. Ben yeni bir ordu gelmez diye o ciritçiliği çok çabuk harcadım ya. Yazık oldu. Ha şimdi yükseltili tarafta biz varız galiba. Şimdi orduları nasıl dizmek gerekli? Şuradan direkt önden saldıracaklar. Katapultları direkt buraya. Tamamdır. Direkt okçuyu şöylesine. Dur ya dur. Şunları komple bir geri çekeyim.
Warriors!
Şimdi abi şuradan dümdüz geleceğini sayarsak şöylesine bir düz çizelim.
We hunger for blood and battle!
Şöylesine o vadi gibi kısımda sıkıştırmayı planlayacağım da artık sıkışırsa
Battle ready and eager!
şöylesine
Warriors eager for blood!
iki birimi de uzatamıyorum.
Fearless!
Şöylesine geç abi.
Warriors ready!
Şuradan tam uzamıyor. Biraz daha geriden o zaman. Tamamdır. Şöylesine oldu.
Fighters ready!
Direkt şöylesine de okçuları dizeceğim. Şöylesine. Abi şöyle ateş etmeyin.
Gods watch over us!
Çünkü ne kadar askerim varsa yapay zekayı kandırabilirsek, çünkü ağaçların orada sıkıştırmaya çalışacağım yapay zekayı.
Shield wall, now!
Şöylesine. Ne kadar birlik varsa yığdım öne. Hatta ne olur ne olmaz diye arkasına da bir tane daha birim verdim. Yo, aslında o birimi değil. Şu birimi şöyle vereyim. Siz de gelin abi. Ne tarafa? Şurada durun. Tamamdır. Buraya çıkamıyorlar.
We shall honor them and defend this position with our last breath.
Şöylesine genişlemesinden.
Protect it. We shall all be meeting them.
Tamamdır. Dümdüz saldıracaklar büyük ihtimal. Abi şu an sen de ateş etmesen aslında görünüyor mu? Tamam, görünüyorsun. Sıkıntı yok o zaman. Saldır. Onların da kataputu var. Ha, kataput ne ya? Ona gel işte ya. Ağız alışkanlığı. Şeyleri çekebilirsem. Birazdan atışa hazırlanıyor. Tam yolda bayağı bir yoruldu zaten. Abi ben şu atlıyı direkt ona gelen oraya götürüyorum. Tamamdır, bizimki de saldırıyor arada.
Protect him!
Abi sen değil. Sen. Bu aradan pek görünmüyor ama. Tamam, o aradan fena geliyor. Abi direkt saldırsana şunlara. Abi tutmasın o seni. Yani birkaç saniyelik oyalasa bile sıkıntı yok.
Our ambush troops have been detected.
Tamamdır. Okçuları gördüler. Abi şöylesine okçuları getirebilirsem çok daha güzel olacak. Tamamdır. Şeyleri kaçıyor. Ya umarım cesaretle toplamadan ki topladılar. Allah belanızı versin ya.
Refuses to admit defeat. Their unit has rallied.
Abi şunlara bir kişi ya üfleseler zaten kalp krizi geçirecekler. Abi size atış serbest. Şunlara sıkın.
Oğlum çok rahat sıkarsınız oradan. Ne yapıyorsunuz siz?
Our men have given up and are running for their lives.
Bir iki kişi ok atıyor. Ha. Şöyle. Az. Fena kıstırdı ya. Abi. Sen de bu tarafa gel.
We'll kill them all!
Abi şunları da sal. Şuna saldır. Tamamdır, o tarafta bir şeyim kalmadı benim.
Missile warriors! Battle ready and eager!
Abi siz şöyle bir gelemiyorsunuz mu?
Warriors, move out!
26 kişi orayı delik deşik edebilir.
Run, curse you!
Şunlara saldır. O oksidiyer paletine kalmayacak.
The enemy has obliterated an entire unit.
Tamamdır. Siz şunları geri alın. Köpekler de saldırıyor arada. Tamamdır. Kaç birim aldı? 60 birim. Gayet güzel. Tamamdır. O hattı tutmaları yeterli olacak. Okçunun daha iyi performans vermesini beklerdim. Az. Oradan tırmanabiliyor muydunuz ya?
Battle ready and eager! Running!
Direkt abi şu Roma kılıççılarına.
Your weapon! Warhound!
Tamamdır, en azından istediğim gibi sıkıştı denebilir. Tamamdır. Hiç sıkıntı yok. Ya sıkıntı var da çok yok. <laughs> Abi şöylesine. Ona geri saldırsaydım iyiydi. Tamamdır. Şuradan artık ilerleyebilirsiniz. Pek bir şey kalmadı. Sen de en son zaten. Abi sen şöyle. Şu ona geri git. Abi neyiniz varsa şu generali alın. Tamamdır. Roma'da gele gele şimdi buldu ya.
Enemy units have returned to the battle.
Tamam oğlum mu daha sıkma, bizim adamlara geliyor. Yok yok. Ben bu adamı kaçmasına izin vermem. Şöyle sen abi sil süpür.
Tazılardan birkaç tane kalsaydı bari ya. Tamamdır. Genişten temizleyin. Ya da yetişir misiniz sonra? Abi şu palatinaları alın. Tamamdır. Gayet güzel. Benim için yeterli oldu. Ne o ciritçileri biraz daha tutsaydım o önceki savaşta daha iyi olurdu. Bu arada o okçu bayağı rezil etti beni ya. Ben o ağaçların arasından çıkar taktiği sıkar diyordum. Adamın umrunda olmadı. Diyorum direkt önünde ya. Hani bir de tepedesin. Bu arada şey güzelmiş. Alttaki atasözü güzeldi.
For the tribe!
Tamamdır. Daha birlik gelecek mi? Polisi mi arayayım? Vallahi bezdim ya. Tamamdır. O yıkılan bölgeye yeni Türgişler geldi galiba. Tamamdır. Düşmanlar savaşta öldü. Sus payı özet. Türgiş ne ya? Türginyalar. Türgişler Türktü.
Ready for orders.
Hala mı adam var? Şaka mı bu ya?
Laying siege to their hovels.
Şuradan paralı asker alabiliyor muyum abi? Şu ikisini al. Otomatik yapacağım artık bunu. Lan. Sıkıldım çünkü iki birim arda arda savunma. Aldı herhalde. İşgal et. Mis.
Ready for battle.
Tamamdır, artık bir şehri daha almış olduk. Şu katedrali yıkmayacağım çünkü asayiş lazım. Gıda tüketimi. Çüş. Acil buraya şey binası yapmak lazım. Aslında buradan mümessil de bir tane bassam. Kahya. Alalım bir tane. Tamamdır.
Thirsty for battle.
Generale de şuradan saldırı şeyleri verelim. Özellikleri verelim. Buradan ne basabiliyorsun abi? Mızrakçı bas.
Fight for us, lads.
Tamamdır.
For the tribe!
Lan burayı bunu Longobardilerden geri almışlar.
Evet, Longobardi demekten vazgeçmiştim ama hala diyorum ya. Şurada ufaktan filo toplamışız bu arada. Bu filoyu niye topladık biz? Abi sen şu kral şöyle geç. Kaç dakikayı gördü? Evet, 28 dakika olmuş çünkü iki savaş yeterince uzundu. Şimdi buradan Galya eyaletinin de başkentini aldık artık. Şimdi ufaktan Roma'ya doğru ineceğiz. Burada tampon bölge olarak Romalı ayrılıkçılar var. İlişkilerimiz onlarla da gayet iyi. Şöylesine bakarsak ilişki durumumuzda da. Abi Luciler ticaret anlaşmasına gelin artık.
Greetings, friend.
Heh, sonunda. Rugiler.
Greetings, friend.
Tamam, bunlar da kabul etti. Ala. Şu an sadece Afrika'daki o iki devlette ticaret yapmıyorum. Giderimiz çok fazla bu arada ya. Şuradaki şey yapabiliyor muyuz? Aynen, değerli taş madenini de yaptık. Tamamdır. Bu bölümün artık sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Önümüzdeki bölüm görüşene dek esen kalın.